Merhaba arkadaşlar. Zeynep Naz'a sürpriz yapacağız şimdi. Ee, ona söz vermiştim. Eğer yemeğini düzgün yersen ve dersini yaparsan diye. Şimdi şu an mutfakta, isterseniz bir gidelim. Bir çağıralım. Kendisinin haberi yok şu an. Çaktırmayın siz de lütfen. Zeynep Naz ne yapıyorsun? Simit mi yiyorsun? Gel bakayım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gözlerini kapat. Kapat gözlerini. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak ne var burada. <laughs> Çok mu sevindin? <laughs> Zeynep Naz. Sana söz vermiştim değil mi? <laughs> Aşkım benim. Hadi şimdi birazdan açalım, dur. Bekle. Bekle bir. Açalım tamam. Bekle beni. Bekle. Merhaba arkadaşlar. Daha yeni tabii ki biz söyleyemedik. Zeynep Naz'ın Mucize T V kanalına hoş geldiniz. Bugün söz vermiştik ve e, Zeynep Naz'a Barbie şöyle bebek aldık. Şöyle arkasına bakalım. Nereden aldığımızı da e, size söyleyeceğiz. Kanalımıza abone olursanız e, kanalımızdaki abone sayısı artması gerekiyor artık. Umarım yani bu oyuncak tanıtımları devam edecek ve artacak.
Merhaba.
Gel buraya Zeynep Naz'ım. Gel hadi açalım.
Merhaba.
Merhaba. Buradan merhaba diyoruz kızım. Gel. Hadi gel açalım. Ee, şöyle. Nasıl açılıyormuş bakalım. Yırtmadan. Şöyle yırtmadan açalım. Ve açalım.
Ben açabilirim.
Tabii ki şuradan aç şöyle. Şuradan şöyle yavaşça. Evet. Evet. Aha! Evet. Zeynep Naz bakalım bir nasılmış. Kalitesine bakayım bir. Kalitesine bakayım. Oo, evet orijinal arkadaşlar, şöyle yakınlaştıralım mı? Dur Zeynep Naz. Sen şöyle bir yakınlaştıralım şöyle. Ee, şöyle yüzü bakın. Ee, elbisesi. Şu dur dur ayakkabı dur ayakkabısını gösterelim.
Anne.
Sen göster oradan. Sen oradan yaklaştır şöyle. Oo evet. Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barbie bebeğimizle artık oynayacağız. Ee, bazı bebekler de var. Açma orayı kızım. Şimdilik öyle dursun. Şöyle. Arkasında göster, saçının arkasında. Şöyle lastik demişler.
Bak bak.
Şöyle yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, oyuncak tanıtımlarımız devam edecek. Zeynep Naz'la oyunlar devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Bye bye.
Hadi bay bay de bakayım Zeynep Naz. Tamam, bay bay.
Hadi bye bye.